Yutulabilir mide balonu ve programı nedir? Kimlere uygulanabilir? Program süreci nasıl ilerler? Tüm sorularımızı yanıtlamak üzere genel cerrahi uzmanı operatör doktor Gülden Ballı bizlerle birlikte efendim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Burcu Hanımcığım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
İyi, sağ olun. Çok çok teşekkür ederiz. Ben bu son dönemde çok fazla duyduğum bir şey. Aslında bu programı yapıyorum. Evet, hocalarımız da geliyor anlatıyor ama özellikle mide balonu şu anda daha çok tercih ediliyor cümlesi.
Evet. Çok gündemde.
Ya benim yanlışım mı olur?
Yok, aslında birazcık ameliyatlar ve ameliyat sonrası süreçlerde yaşanan sıkıntılar, ameliyat dışı yöntemlerle yürütülebilecek süreçler açısından hastalara tercih olarak önlerine geldiğinde ameliyat dışı bir yöntemle yönetmeyi aslında herkes daha çok tercih ediyor.
Şimdi mesela peki şöyle bir şey sorabilir miyim? Hep biz bunları da soruyoruz normalde geldiği zaman konuklarımıza. Dünyaya oranla işte Türkiye'de durum ne? İşte çok hoşumuza gitmez, yani gitmeyerek söylediğimiz bir değer var ki işte hatta dalga geçtik. Bir şeyde birinci olmuşuz falan diye siz de biliyorsunuzdur zaten.
Evet, evet.
Yani işte dünyada üçüncü, Avrupa'da birinciyiz galiba şu anda obezite özellikle.
Evet, Avrupa'da birinci, dünyada üçüncü sırada Türkiye. Obez,
Nasıl bu kadar hızla ilerledi bu arada? Ben bu program, yani bu sağlık üzerine olan programı 6 senedir yapıyorum. Biz Avrupa'da üçüncü falandık ben başladığım zaman yani.
evet.
Bence çok hızlı gelişti diye düşünüyorum.
Aslında çok da uzak değil. Son 5 yıl içerisinde güncellenen bir bilgi, doğru.
Doğru söylemişim o zaman. Ha, tamam.
Ne değişti? Aslında hayat şartları değişti. Beslenme şekli değişti. Hazır gıda tüketimi arttı. İşte iş stresi, stres yönetimi bozuldu. Başka yeni, işte Covid mesela en yakın zamanda gündemde, stresler arttı.
Tabii.
Dolayısıyla hem bu tabii hareketsizlik arttı.
Hareketsizlik arttı.
Yani ülkemizde çok ciddi bir problem, düzenli egzersiz yapamıyor olmamız ve bunu bir alışkanlık haline getirememiş olmamız çok büyük bir sorun. Dolayısıyla bunları aslında alt alta biriktirince sonuç kaçınılmaz oluyor. Tabii bununla ilgili pek çok yönetim sistemi var ama işte diyet beslenme programlarında hastanın motivasyonu düşük olması, işte açlık hissi sebebiyle programlara uyumun azalması, iş yoğunluğu, çalışma takvimi, günlük yaşam, işte evli kadınlar için çocuk, evdeki yorgunluklar vesaire, program uyumsuzluğu aslında aldı başını gidiyor. Biz biliyoruz ki beslenme programlarında hastaların %75'i programı yarıda bırakıyor. Dolayısıyla tabii ki ameliyat dışı bir yöntem, bir aracı ya da bir tıbbi cihaz kullanımı, özellikle de risksiz olduğu kanıtlanmış bir sistem olunca çok cazip geliyor hastalara aslında.
Mesela risksiz dediğiniz için soruyorum ben size. Bu çok soruluyordur herhalde. Bana bile duydun mu böyle bir şey varmış falan diye sorulduğu için söylüyorum.
Evet.
Çevremde de bu uygulamayı yaptırmış, bu programa katılmış demek lazım herhalde.
Evet, yani Allurion programı, evet.
Program yaptırmış, katılmış insanlar var. Çok da iyi geri dönüş aldıklarını, yani geri dönüş olduğunu zaten ben kendim görüyorum ve çok da mutlular aynı zamanda.
Evet.
Ama böyle mesela şey midir? Bu az önce siz ilk geldiğiniz zaman da konuştuğumuz işte atıyorum ameliyatlı işlemlerdeki Yaşanan sıkıntılardan kaynaklı olarak tercih edilen bir şey midir? Yoksa böyle belli bir hasta tanımı mı vardır sizde?
Tabii ki.
Yani atıyorum çok çok kilolu olmamalı mı? Ya da işte ne bileyim bilmiyorum.
Aslında şöyle Burcu Hanım, matematiksel olarak çok basit hangi hastanın hangi tedavi koluna gidebileceği. Sonuçta bilimsel verilere dayanıyor bu. Bizim evrensel olarak kullandığımız bir matematiksel değer var.
Obezite değeri var değil mi? Tamam.
Evet, beden kitle endeksi denilen değer. Bu değer 40'ın üzerindeyse morbid obez diyoruz. O hastalar ameliyat dışındaki yöntemlerden çok da fayda görmüyorlar. 35-40 arasında olup yandaş sağlık sorunu olanlar, örneğin şeker hastalığı, tansiyon, uyku apnesi, akciğer rahatsızlığı gibi sağlık sorunları eklendiyse kilodan kaynaklı, o hastalar da aslında ameliyat dışındaki bir sistemle çok faydalı ve kalıcı sonuçlar elde edemiyorlar. Ama daha düşük aralıkta ameliyat yapmanın hem yasal hem tıbbi olarak uygun olmadığı hasta grubunda ki beden kitle endeksi işte 27'den 35'e kadar kabaca bizim kabul ettiğimiz aralık bu. Bu aralıkta eğer hasta beslenme programına uyum sağlayamıyorsa, kilosunu kendisi diyet, egzersiz programıyla kontrol edemiyorsa, yavaş yavaş da artık bu kilolar kalıcı olduysa ve yardıma ihtiyacı varsa o zaman bu ameliyat dışı yöntemler, işte mide balonu gibi.
Yapamıyorsun.
Mide balonu çünkü onlarca çeşidi var. Yani mide balonu yeni bir şey değil aslında.
Hı hı.
Yutulabilir mide balonu yeni.
Hı hı.
Dolayısıyla mide balonlarının geçmişi eski olduğu için bilimsel olarak sonuçları da elimizde. Hem riski hem başarısı, olabilecek sıkıntılı olaylar tamamını biliyoruz aslında. Bunu yeni bir sisteme entegre ettiğimizde risk azaltıcı Ar-Ge çalışmalarıyla birlikte aslında mükemmele yakın sonuç elde edebiliyoruz.
Şimdi böyle çok özür dilerim. Tamamen cahilce bir soru soracağım. <laughs> Lütfen benimle ilgili fikriniz değişmesin.
Estağfurullah, lütfen. <laughs> Rica ederim.
<laughs> Yutulabilir dediğiniz için söylüyorum. Daha önceki mide balonu yerleştirme işlemi daha böyle...
Yutulmadan mı yapılıyor diyorsun?
Evet, <laughs> teşekkür ederim.
<laughs> Yok, rica ederim.
Çok çok mersi.
Hastalar da bunu soruyorlar zaten.
Evet.
Tüm dünyadaki 1980 yılından beri Dünya Sağlık Örgütü'nün tanımladığı mide balonları endoskopik olarak koyulur.
Bayıltarak peki?
Evet, uyutularak.
Ha, tamam.
Anesteziyle, endoskopi dediğimiz ışıklı kamera aracılığıyla midenin içerisine balonun indiğini görerek ve şişirilerek.
Hı hı.
Tedavi süresi bitiminde 6 ay olabilir, 9 ay olabilir, 1 yıl olabilir.
Çıkartılarak öyle mi? Ha, tamam.
Bu süre sonunda yine aynı şekilde endoskopiyle anestezi altında ve hastane ortamında çıkartılır. Şimdi fark burada oluyor. Yutulabilir mide balonu kapsül halinde.
Öyleymiş.
Hasta normal su içer gibi, işte vitamin tabletlerini yutar gibi kapsülü yutuyor. Otomatik bir şişirici dış sistemi var. Tabii bunlar hani hastalarımız bize soruyorlar. Hocam balonu bize kargo adresini verelim, gönderin, <laughs> yutalım diye.
<laughs> Hiç o değil de.
Öyle değil tabii ki. Ev şartında yapılacak bir işlem değil. Röntgenle yerini teyit edip şişiriyoruz otomatik sistemle.
Sonra ince şişirme kablosunu çektiğimizde 5 dakika içerisinde iş bitmiş oluyor aslında. 4 ay sonra, yani yaklaşık 15-16. hafta civarında balon içinde özel bir mekanizması var. Sönüyor, içindeki sıvı boşalıyor. Zaten çok ince bir balon bu. Böyle ince bir zar gibi düşünebilirsiniz.
Evet.
Sonra bağırsaklardan o doğal yollarla vücudu terk ediyor.
Bu süreci danışan mı demek lazım, hasta mı? Hasta diyoruz.
Yok, hasta. Bizim için hasta.
Hasta, tamam, okey. Hasta tarafından soruyorum hep ben bunları.
Evet.
Şimdi anladığım kadarıyla şöyle bir his oluyor.
Ön görüşmede hissettim kendimi yalnız.
Öyle yapsam daha iyi olur mu?
<laughs> Yok, hayır, nasıl arzu ederseniz.
Ha tamam. <laughs> Konuyla çok ilgileniyorum.
<laughs> Evet.
Şöyle şunu sormak istiyorum. Mesela aldıktan sonra bu balonu vücuda bir şey yememiş bile olsa sizin yanınızda hala diye düşünelim.
Evet. Evet.
Bir his, ne hissediyor?
Şimdi şöyle, normalde hastalar bize genellikle uygulama öncesinde bir mideyi affedersiniz, midenin temizlenmesini sağlayan bir diyet yaptırıyoruz.
Ağrı, bir şey falan. Estağfurullah.
Bu bir kıvam diyeti aslında. Yumuşak gıdalarla besliyoruz.
Hı.
Son 24 saatte de böyle sıvı gıdalarla besliyoruz ki midenin içi boş olsun. Balon geldiği zaman midenin içerisinde şiş bir şey olmasın, yapışmasın, işte mideye zarar vermesin gibi.
İçeride bir şey olmasın yani.
Şimdi hastalar genellikle uygulama gününe çok açız biz diyerek gelirler.
Hı.
Sonra balon <laughs> yutulup şişirildikten sonra hocam ben çok şişim derler.
Aha.
Bu standart. Çünkü balonun kendi varlığı ve kapladığı yer epeyce büyük aslında.
Tamam. Hı hı.
Benim normalde masamda bir ürün var. Görsel olarak hastalar ne olduğunu anlasınlar diye. O küçük, bayağı bildiğiniz böyle elimle şu hacimde gösterebilirim.
Oo.
Bayağı büyük ama elips şeklinde olduğu için üstten alttan basık, tam iştah bölgesine oturur midenin.
Hı.
Dolayısıyla zaten kendisi yer kaplar. Midede küçücük bir hacim kalır. Hasta gıda aldığı zaman, su içtiğinde, yemek yediğinde gıdalar o balonu geçebilmek için uğraşır ve midede daha uzun süre sindirime maruz kalır. Bir de bulunduğu yer itibariyle iştah hormonlarını azaltır.
Güzel.
Bunu alt alta toplayınca aslında son derece kolaylıkla yapılabilen bir diyet programı haline gelir.
Nefis.
Ama şöyle bir şey var.
Hı.
Tabii burada hani ben tedaviyi anlatıyorum. Yeni bir şey sonuçta teknolojik olarak. Ama her şeyin başı tabii ki bu alışkanlıkların ömür boyunca sürdürülebilir şeyler olması. Sonuçta bu programa ya da herhangi bir zayıflama programına, bu ameliyat da olabilir, belli bir süre yapılan ve sonra bırakılan bir dönem olarak bakmayı uygun bulmuyorum. Dolayısıyla bizim amacımız bu, işte 4-6 ay sürdürüyoruz programları. 6 ay içerisinde hastanın edinmiş olduğu balon yardımıyla edinmiş olduğu sağlıklı alışkanlıkları artık ondan sonra minimum böyle ufak oynamalarla devam ettirmesi.
Dolayısıyla ömür boyunca diyet diye bir şey yok Burcu Hanım. Hiçbirimiz yapamayız, siz de biliyorsunuz. Dolayısıyla bir gün yanlış beslendiğimizde ya da beslenme sistemimiz biraz bozulduğunda ya ertesi gün onu telafi edeceğiz ya da işte metabolik hızımızı artırmak ve enerji sarfiyatını sağlamak için biraz daha fazla egzersiz yapacağız.
Tamam.
Bu dengeleme sistemini hastaya öğretemezsek eğer balon çıkar, hasta yavaş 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 verdiği kiloyu geri alır.
Bir başka cahilce soruyla karşınızdayım.
Rica ediyorum.
Şöyle, şimdi böyle çok duyuyoruz, <laughs> siz de duyuyorsunuzdur. Yanlış bir tanım mı bu bilmiyorum. Midesi büyümüş, midem büyüdü, midem küçüldü galiba falan gibi tabirler kullanıyoruz ya biz.
Evet.
Doğru mu?
Doğru.
Ha tamam, o zaman şöyle. <laughs> Hani bir kere bir şey sarkıttıktan sonra onu içeride hani antrenmanda yapmıyor ya, nasıl küçülüyor tekrar diye.
Aslında şöyle, nasıl küçülüyor? Özür dilerim, lafınızı bölüyorum.
Nasıl küçülüyor? Yok estağfurullah.
Aslında büyüme küçülme değil. Mide esneklik kapasitesi olan bir organ. Hacmen çok büyük miktarlara ulaşabilir. Ama bunu ben hep hastalara anlatırken özellikle de ameliyat sonrası mide genişlemesi gibi bir soru çok sıklıkla gelir. İşte bir sene sonra mide büyüyor mu, öyle mi oluyor, böyle mi oluyor?
Onu soracaktım ben de size.
Hakikaten mide küçülüyor, evet.
Ya da küçülüyor mu? Ha, tamam ya bu işlem bu program sırasında küçülüyor anladım.
<chuckles> Tabii tabii. Küçülüyor da tabii.
Bu işlem sırasında küçülüyor mu diye soracağım sonra çünkü.
Zaten ilk 2 hafta, yani programa başladıktan ilk 2 hafta sonra uyguladığımız kademeli beslenme programıyla ve beslenme alışkanlıklarında yaptığımız düzeltmelerle hastaların yeme kapasitesinin rasyonel olarak azaldığını matematiksel olarak görüyoruz zaten. Yani hasta işte işlemden önce 350 mililitre suyu bir seferde içebilirken 100 mililitre suyu zor içer hale geliyor. Yani o şişkinlik hissi çok belirginleşiyor. Aynı ameliyatlarda olduğu gibi mide belli bir süre sonra ameliyatlardan ya da tedavilerden sonra eğer hasta yanlış beslenirse, bu ne demek? Tek zamanda, yani bir seferde yüksek miktarda sıvı içebiliyorsa, katı yemeklerle beraber yanında meşrubat, içecek, su vesaire tüketme alışkanlığı varsa, mide aynı hani balonu ilk satın aldığınızda kırtasiyeden ya da bakkaldan çok diridir.
Hı hı. Hı hı.
Onu şişirirsiniz, bir sefer söndürürsünüz, o diriliğini yavaş yavaş kaybeder.
Kaybeder.
Balon, özür dilerim, mide de aynı böyle.
Midye de estağfurullah.
Mide şişer, küçülür ama ikinci defa siz onu büyüttüğünüzde eski formunu ve diriliğini korumaz.
Tamam peki.
Ama onu ayarlamak beslenme programıyla mümkün. Ama tabii ki yani çok çok büyümüş bir mideyi biz hemen balonla şıp diye toparlıyor muyuz? Tabii ki o bilimsel olarak gerçek olamaz.
Şimdi mesela hedeflenen kiloya gelme gibi bir şey midir yoksa o 4 ay içerisinde ne yapıldıysadır herhalde büyük bir ihtimalle.
Şimdi amaç ne aslında?
Evet, evet.
Birincil amaç az önce söylediğim gibi sağlıklı alışkanlıkların ömürlük alışkanlıklar haline gelmesi.
Peki. Evet, tamam.
Birinci hedefimiz bu. İkinci hedefimiz programın bize bilimsel bilgiler ışığında sunduğu bir aralık var, vaat ettiği bir aralık var. %10-15 kilo kaybı. Yani total kilonun, hastanın kilosunun örneğin 100 kiloluk bir birey için işte 15 kilo.
Ama 100 kiloluk bir bireyin 15 kilo vermesi için böyle bir programın yapılması için gerçekten çok ciddi gerekçeler lazım. Ne yapacağız? Daha fazlasını verdirme hedefi koyabiliyor olmamız lazım.
Hı hı.
Bir de şöyle bir detay var. Bu benim klinik bilgilerimde de böyle, kendi hastalarımda da böyle. İdeal kiloya ulaşmadan bırakılan her sürecin geri dönüşü biraz daha hızlı. Dolayısıyla amacımız zaten bir tedavi sürecinde bu süreden bağımsız olarak hastayı mümkün olduğunca ideal kilo değil ama ideal yağ aralığına kavuşturmamız gerekiyor.
Hı hı.
Ama balonlu ama balonsuz. Çünkü balon 4 ay boyunca yardımcı, sonra balon çıktığında hasta tek başına değil, diyetisyenimizle, program dahilinde çalışan ekiple beraber bu süreci pekala balonsuz da devam edebilir.
Şimdi ben biraz daha basit indirerek kuracağım cümlemi, kusura bakmayın. Biz sonuçta burada şeyi konuşuyoruz.
Rica ederim.
Obezite tedavisi olarak konuşuyoruz bunu.
Tabii.
Yani yaza hazırlanıyorum tedavisi falan öyle bir şey değil bu.
Yo, değildi, asla değil.
Ama bir oyuncak sağlık için yapılıyor. Ama mesela şöyle bir şey sorayım ben size. Bu bir alışkanlık haline gelelim. Yani tekrar yapmak için gelirler. Yani nasıl soracağımı çok da fazla... Yani farz edelim ki kilo yapamadı.
Yani kilo kontrol sürecini balona bağlayabilir mi hasta?
Yo yo hayır, şöyle bir şey yaptı, bu tedaviyi yaptı falan. Çok da güzel sonuçlar alındı falan. Ama dediğimiz gibi o alışkanlık güzel, evet oturmadı ve kaybetti maalesef ve tekrar kilo aldı.
Oturmadı. Evet.
Aynı şekilde belki de size geldiği ilk kilodan daha da kilolu bir şekilde tekrar geri geldi.
Tabii olabiliyor böyle şeyler.
Tabii kesin oluyordur da yani bu
Yani sonuçta tabii ki bu istediğimiz, yani suistimal edilebilir bir şey değil çünkü bu süreç her ne kadar hastaların %70-80'inde sıkıntısız gitse de ilk günlerde bir takım şikayetleri oluyor hastaların.
suistimal edilebilecek bir durum olmadığını düşündüğüm için söylüyorum.
Balona alışma süreci her birey için farklı. Dolayısıyla zaten o geçmiş yaşanmış deneyimler, iyi az ya da çok, iyi ya da kötü, hastada zaten o dürtüsel kontrolü getiriyor.
Hı hı.
Gerçekten bu program dahilinde izlediğimiz hastalar arasında bu kadar kontrolsüz geri kilo alımı olan ya da işte tedavi bitiminde hemen kilo alıp tedaviye tekrar gereksinimi olan hastamız şimdiye kadar olmadı. Ama sadece bir balonla bitiremeyip ikinci balon uygulamasına ihtiyaç duyduğumuz hastalarımız oldu.
Hmm. Tamam.
Ardışık uygulama yapılabiliyor ama tabii bu bir alışkanlık asla olması kabul edilemez.
Tamam peki.
O zaman amacına ulaşmamış olur zaten.
Kesinlikle aynı fikirdeyim. Çok çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Burcu Hanım.
Konuşmadığımız, konuşamadığımız bir şey var mıydı? Ha tamam, okey.
Yo, harika. Her şey güzel.
Teşekkür ederim. Çok çok mersi. İyi ki geldiniz. Verdiğiniz bilgiler için de ayrıca teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Çok memnun oldum ben de burada olmaktan.
Aynen ben de çok çok teşekkürler.
Güzel programınız için teşekkür ederim.
Sağ olun efendim. Sağ olun. Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Eminim ki sosyal medyadan izleyicilerimiz bize ulaşacak. Benim sormayı unuttuğum bir sürü soru vardı. Onları soracaklar. Onun için bir kez daha ağırlamak isteriz sizi.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İnşallah yardımcı olabilmişimdir. Ben aracı olabilmişimdir diyeyim. Sohbetimizin sonuna geldik ama programımız devam ediyor biliyorsunuz. Bizden ayrılmayın efendim.